Burası eski cezaevi. Buranın imara açılmasıyla ilgili geçtiğimiz hafta Buca Belediye Meclisi'nde bir karar çıktı. Tabii bu karar Buca halkını, vicdanları son derece rahatsız etti. Bizler Saadet Partisi olarak bu kararla ilgili görüşlerimizi, düşüncelerimizi ifade etmek üzere bugün burada toplanmış bulunuyoruz. Dün de yine bu alanda bir basın açıklaması vardı. Çeşitli siyasi partiler, sivil toplum kuruluşları ve meslek odalarının ortaklaşa organize etmiş olduğu bir basın açıklaması ve biz de Saadet Partisi olarak bu basın açıklamasına katıldık. Bu konuyla ilgili tepkimizi göstermek amacıyla bu platformun içinde yer aldık. Biz de bugün Saadet Partisi İzmir İl Başkanlığı ve Buca İlçe Teşkilatımızla birlikte müstakil bir basın açıklaması düzenledik. Katılımınızdan dolayı sizlere çok teşekkür ediyorum. Şimdi basın açıklamamızı yapmak üzere mikrofonu Saadet Partisi İzmir İl Başkanı Sayın Zekeriya Hazırbulan Bey'e veriyorum. Buyurun başkanım.
Teşekkürler.
Ben tutayım şöyle.
Evet, sen tut, olur. Teşekkür ederim. Değerli basın mensupları ve kıymetli vatandaşlarımız. Hepimizin malumu olduğu üzere Buca Cezaevi olarak bilinen 62 yıllık İzmir Kapalı ve Açık Ceza İnfaz Kurumu kapatılmıştı.
Biraz yüksek ses başkanım.
İlçenin merkezinde yer almasına rağmen uzun süredir atıl durumda bulunan, gördüğünüz gibi son derece bakımsız halde duran Buca Cezaevi arazisi son yıllarda planlama sürecine ilişkin tartışmalarla gündemdeydi. İzmir Büyükşehir Belediyesi ile İller Bankası arasında yürütülen görüşmeler sonucunda alanın kullanımına yönelik bir uzlaşmaya varıldı. Ve bu doğrultuda yeni bir planlama süreci başlatıldı. Buca Belediye Meclisi bu araziye dair 1/1000'lik ölçekli imar planlarını oy birliğiyle kabul etti. Plana göre 40.200 metrekarelik bölüm yapılaşma alanı, 16.560 metrekarelik alan ise yeşil alan olarak ayrıldı. Değerli arkadaşlar, bu konu hem Buca ilçemiz hem de şehrimiz için oldukça önemli bir konudur. Baştan beri pek çok sivil toplum platformu Buca Cezaevi'nin yeşil alan olması için mücadele verdi. Odalar, siyasi partiler, sendikalar, vatandaşlar bir araya geldi ve burasının yeşil alan şeklinde değerlendirilmesine yönelik olarak ciddi girişimlerde bulundular. Ancak gelinen noktada mülkiyet ve kamulaştırma gerekçeleri öne sürülerek yapılaşmaya açılıyor.
Toplumsal talepler özellikle çocuklar, yaşlılar, gençler için şehrin merkezinde önemli bir nefes alma ve bir sosyal donatı alanı olarak hizmet vermesi yönündedir. Buca gibi yoğun betonlaşma yaşanan ve kişi başına düşen yeşil alan miktarının zaten çok düşük olduğu bir ilçede nadir ele geçebilecek bir kamusal imkan heba edilmektedir. Cezaevinin kaldırılmasıyla ilçede yeni bir çevre ve ulaşım düzeni oluşturmak mümkün iken bu önemli fırsat harcanmaktadır. Yeşil alanın yanı sıra kültür sanat merkezi, sanat atölyeleri, kütüphane, spor alanları, park, yürüyüş ve bisiklet yolları gibi küçük ve düşük yoğunluklu yapılar olarak planlansaydı kentimiz güzel bir yatırım kazanmış olacaktı. Ancak imara açılması kararı ile birlikte arazinin rekreasyon alanı olarak kamusal kullanıma ayrılması ihtiyacı göz ardı edilmiştir. Ayrıca Buca özelinde ciddi bedeller de doğuracak bir karardır. İlçemizin mevcut kentsel sorunları hafifletmek yerine derinleştirme riski taşımaktadır. Buca, İzmir'in yeşil alan miktarı en düşük ilçelerinden birisidir. Yeşil alan ve sosyal donatı alanı imkanı geri dönüşsüz şekilde kaybedilecektir. Yeni yapılaşma ile birlikte bölgede nüfus yoğunluğu ve altyapı yükü artacaktır. Son yıllarda müthiş bir artışla adeta saç baş yolduran Buca trafiği daha da çekilmez, katlanılmaz olacaktır. Otopark sorunu ise daha da içinden çıkılmaz hale gelecektir. Daha fazla bina, daha fazla trafik, daha fazla kaos ve daha az yaşam kalitesi demektir. Bütün bunlar Buca'yı yaşanabilir bir yer olmaktan uzaklaştıracaktır. Tüm bu hususların yanı sıra çok önemli bir husus daha var ki o da deprem gerçeğidir. Buca'da doğru düzgün acil durum toplanma alanı yoktur. İzmir'in en büyük ilçesinde planlama alanları olarak ana caddeler ve sokak araları belirlenmiştir. Deprem gerçeği göz önünde bulundurularak bu alanın modern, geniş ve güvenli bir deprem toplanma alanı olarak da planlanması çok yararlı ve verimli olurdu. Ancak bu fırsatı da kaçırıldı. Saadet Partisi olarak kent planlamasında önceliğimiz vatandaşlarımızın yaşam kalitesini artıran, şehri betonlaştırmayan, sosyal yaşamı güçlendiren ve nefes aldıran projeleri hayata geçirmektir. Sağlıklı ve sürdürülebilir bir kent yaşamını tesis etmektir. Şehrimizin betonla değil, planlı ve insan odaklı şehircilik anlayışıyla büyümesini sağlamaktır.
Bu itibarla ve tüm bu saydığımız nedenlerle cezaevi arazisinin imara açılması yerine büyük ölçüde yeşil alan olarak planlanması ve düşük yoğunluklu kamusal kullanımlarla kentsel yatırım olarak değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Ben katılımlarınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum.
Evet. Kıymetli İl Başkanımıza basın açıklamasından dolayı teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Açıklamamız burada son bulmuştur. Değerli basın mensuplarımıza, güvenliğimizi sağlayan Emniyet Teşkilatımızın kıymetli mensuplarına teşekkür ediyorum. Son olarak şunu da ifade edelim. Biz Saadet Partisi olarak her zaman doğrunun yanında, yanlışın karşısındayız. Doğru gördüğümüz, doğru bulduğumuz her şeyi destekleriz. Yanlışın da her fırsatta, her platformda karşısında oluruz. Buca cezaevinin imara açılmasıyla ilgili bu durumda biz her platformda hakkımızı, hukukumuzu Buca vatandaşlarımız adına savunmaya devam edeceğiz. Bugün bu basın açıklaması bunun bir göstergesi. Tekraren katılımlarınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Evet.
Buyurun Bülent Bey.
Biliyorsunuz şu anda imar planı askıya çıktı ve itiraz etmek için son 20 gün.
Evet.
Parti olarak buna itirazda bulunacak mısınız?
Evet, bir itiraz planımız var. Çünkü biraz önce basın açıklaması metninden de ifade ettiğimiz gibi Buca'nın göbeğinde ve bu kadar trafiğin yoğun olduğu bir yerde kamuya açılan alanın ve imar açılan alanın bu kadar yüksek